Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Bugün Blox Fruit'e devam ediyorum arkadaşlar. Yani bayağıdır da oynamıyorum yine. Zaten bir haftadır yokum da. Yani özledim yine Blox Fruit'i oynamayı özledim. Ne yapsam ne yapsam diye düşündüm kardeşlerim. Bugün bak şu Kara Smith var ya, bizim Keltoş. Bu Keltoş'un yanına geleceğim abi. Bakın şu silah. Ondan sonra işlenmiş tüfek ve burada bir de top var. Top top var. Bunları arkadaşlar e, üçünü de upgrade etmeyi deneyeceğim ama bunların ortak özelliği ne kardeşlerim? Hemen bakıyoruz. Mesela silahı takıyorum. Bakın mesela silah için şu anda beş tane fish tail istiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani balık kuyruğu istiyor. Ondan sonra işlenmiş tüfeği takıyorum. Onun için de yine balık kuyruğu isteyecek. Evet, on tane de bunun için istiyor. Yani şu anda toplamda on beş tane oldu. Bir de top topu takıyorum. Evet, top topçuğum. Top toptuğum için ne istiyor kardeş bu? Ona da beş tane yine fishtail istiyor. Yani arkadaşlar toplamda yirmi tane. Evet, yirmi tane fishtail toplamam gerekiyor. Evet, şimdi yirmi tane fishtail deyince insanın kulağına çok geliyor değil mi kardeşlerim? Ama hayır, ben bugün işte bir o yüzden bir taktik deneyeceğim. Bakın önce Cafe'ye gideceğim. Cafe'ye beni ışınla. Burada şimdi biriyle trade yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bana ne lazım biliyor musunuz? Quake meyvesi lazım. Blizzard için Quake isteyeceğim arkadaşlar. Evet, hemen şimdi chat'i açıyorum. Buraya bakın yazıyorum arkadaşlar. Evet, need Quake yazıyorum. I give Blizzard yazıyorum. Bakalım arkadaşlar, hani Quake'e ihtiyacım var, Blizzard veriyorum dedim. Bakalım kabul eden olacak mı? Bir görelim. Evet, aha bak şu adam okey diyor abi. Şu adam okey diyor. Bana mı okey diyor, başkasına mı okey diyor anlamadım ama. Aha, herhalde vallaha veriyor. Blizzard, Blizzard al yavrum. Al hemen hemen. Evet, Quake'imizi aldık. Şimdi kardeşim ben kendi sunucuma geldim. Özel sunucuya. Burada hemen Quake'i yiyip birinci denize gideceğim arkadaşlar. Çünkü su altına inmemiz gerekecek ya. Ver bakayım sana Quake'i bana. Şimdi bunu yeme zamanı. Eating fruit. Ye. Lan bir şey söyleyeceğim. Quake meyvesini yedim. Beni birinci denize ışınladı. Oğlum böyle bir şey var mıydı lan? Nasıl beni buraya ışınladı böyle? Ben anlamadım. Neyse. Bu arada çok büyük bir mallık yaptım. Tabii önce Quake meyvesini yememem lazımdı. Benim portalla direkt ışınlanıp su altında bunu yemem <laughs> gerekiyordu ama işte mallık yaptık kardeşim. Mallık yaptık değil mi lan sarışın? Ver lan bana oradan botumu. Şimdi arkadaşlar su altı benim bildiğim hapishanenin oralarda bir yerdeydi. Ama hapishane neredeydi? İşte o da önemli bir soru. Şurası sanırım hapishaneydi bakın. İleride o görünen yer.
Evet bak doğru, unutmamışım arkadaşlar. T yani birinci denizdeki şeyi hatırlıyorum ya. İnanılmaz bir şey. Ben normalde her şeyi çok çabuk unuturum da. Bak bunu unutmamışım, görüyorsunuz mu? Ama tabii şimdi su altı buranın, bunun neresindeydi? Çok güzel soru. Şimdi onu hatırlamam gerekiyor. Şöyle bir denizde girdap olması lazım. üç tane var. Orada girdap mı var? Bir saniye. Gerçekten tek at, tek mi attım ben şu anda? Vallahi tek attım. Ama bak bir şey söyle. Lan ne oluyor? Dur. Hop. Hey Allah'ım yarabbim, böyle bir şey yok ya. Bak portalımız olsa hemen ışınlanacak ama olsun. En azından yerini görmüş olduk. Oğlum buraya girmek bu kadar zor olmamalıydı ama evet sonunda girdim kardeşlerim. Şimdi şu Quake meyvesiyle olan taktiği size bir göstereyim bakın. Koşuyorum öncelikle. Bunların hepsini V skill'ini atarak aynı anda kesmeyi deneyeceğim. Hadi bakalım, atıyorum V skill'ini. Evet dalgalar, dalgalar geliyor mu? İşte bu. İşte bu bak kardeş. Dalgaların hepsi geldi. Şimdi ben bunlara vurmayacağım. V skill'inin dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ama aslında öyle yaparsam, öyle yaparsam çok büyük vakit kaybederiz gibi geliyor bana. Bence ben bunlara vurayım ya. Bence ben bunlara böyle vurayım. Evet çok güzel. Şu anda bir tane fishtail düştü. Yani ben peş peşe tekrar tekrar atabilirim diye düşünüyordum ama olsun, bu da güzel ya. En azından hepsini aynı yere toplayabiliyorum. Şimdi bunlar bir spawnlansın bakayım tekrar. Tekrar atıyorum şu skill'i. Yolla bakayım. Oğlum yuh be, ama nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor yere güm diye. Gel bakayım dalgalar, gelin. Gelin dalgalar. Süper. Şimdi bunlar bunları yine aynı anda hepsini öldüreceğim. Evet, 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 evet. Çok güzel. Mükemmel. Hiç düşmedi. Hiç fishtail düşmedi. Süper oldu arkadaşlar. Zaten ben onu istiyordum. Hiç düşmemesi için geldim. Bak bozuşacağız. Fishman Komando. Bozuşacağız sizinle. Bak bu bu sefer de bu sefer de düşmezse vallahi billahi bozuşacağız. Allah'ım ya Rabbim. Bu oğlum bunları acaba bu Sanguinart'la vurmasam mı ya? Dur lan, Quake'le vuracağım hepsine. Quake'le. O zaman tamam, ben işi anladım. Ee, şanslı bir şey takmamız lazım arkadaşlar. Bize şanslı gelen burada ne var? Tabii ki Swan gözlükleri. Kardeşim bu Swan gözlüklerini ne zaman taksam burada bir şeyler düşürüyorum. Biraz tipsiz oluyorum ama. Hadi bakayım bir de Swan'la deneyelim. Yolla deniz baskınını.
Evet. Şimdi konsantre oluyoruz kardeşlerim. Konsantre olarak vuracağız. Gel bakayım. Süper ya. Bu kadar konsantreye bak. Bir tane düştü, gördünüz mü? Oğlum bu Fishtail'ın düşme şeyini mi azalttılar acaba? Ben şu anda emin olamadım yani. Çünkü bu normalde eskiden ya bence daha kolay düşüyordu. Evet bakın şu anda üç tane oldu. Zaten benim elimde bir tane vardı. Yani bu kadar N P C kestik. iki tane düşürebildim arkadaşlar. Ben videoyu çekmeden önce aslında çok büyük umutlarım <laughs> vardı. Ya bu taktikle hepsini kolayca toplarım. Güzel bir şekilde keserim diye düşünüyordum. Ama işte plan yapmayacaksın kardeşim. Plan yapmayacaksın. Sen plan yaparsan o plan işlemiyor. Sen yapmayacaksın abi plan. Gel lan. Bak gördün mü? İşlemiyor. Yok abi çıkmıyor. Bana bakın, bir tane, en az bir tane düşürmeniz lazım şu anda. Hadi bakayım. Evet işte böyle arkadaşlar. Ben şimdi burada hep bu taktiği kullanarak bu şekilde bunları toplayarak yirmi tane fishtail yapmaya çalışacağım. Ee, şimdi zaten şu anda kaç tane oldu? Dur ona bir bakalım. Kaç tane olduğuna bir bakalım. Çok iyi. Bir tane daha düştü. Bir tane daha düştü. Toplamda şu anda arkadaşlar sekiz tane fishtail'ım oldu. Yani geriye on iki tane kaldı. Çok da bir şey kalmadı arkadaşlar. Ben şimdi burada on iki tanesini böyle kasayım. Ondan sonra geri geleceğim. Çünkü bir yapacağımız iş daha var. Hop geldim. Ama şu anda fishtail'ları bitirmedim arkadaşlar. Çünkü bilerek bıraktım. Bakın on sekiz tane topladım. Dedim ki iki tanesini de en son sizle toplayalım. Çünkü niye biliyor musunuz? Oğlum ben videoyu kapatıp bunları kasmaya başladım ya. Öküz gibi düşmeye başladı. Vallahi video açıkken düşmüyor. Video kapalıyken öküz gibi düşüyorlar ya. Aha. Çok güzel. Bir tane daha düştü. Mükemmel. Bunu da atıyorum. Aha bir tane daha mı düştü? Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ben yanlış mı gördüm yoksa bir tane daha mı düştü? yirmi mi oldu? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? yirmi olmuş arkadaşlar. Bak bunu da beklemiyordum. Videoyu açtığım anda iki tane de düşüreceğimi beklemiyordum arkadaşlar. Ama çok güzel oldu. Şimdi fishtail'ları tamamladık. Evet şu arkası orta kasaba şu anda. Karşısı da Korsan Köyü'ydü değil mi? Evet doğru geldik. Vallahi bak buraları karıştırmamak. Çünkü ben uzun zamandır biliyorsunuz arkadaşlar perm portal olduğu için hep böyle Portalla gidip geliyorum. Yani buraları aslında benim unutmamam büyük başarı. Vallahi öyle değil mi lan? Kara simit. Göster bakayım şimdi bak bize ne lazımdı? Bu top için beş tane de magma lazım arkadaşlar. Magma ore lazım. Mesela şu silahı da upgrade edecektik değil mi? Hemen göster bakayım bu silah için bir şey gerekiyor muydu? Hayır, tamam. Bunun için yetiyor arkadaşlar. Bir de şurada bir tane daha vardı. İşlenmiş tüfek. Ha, on tane hurda metal lazımmış arkadaşlar. Tamam. İşlenmiş tüfeği unutmuşuz. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hurda metal için yine aynı taktiği kullanacağım burada. Atıyorum baskını. Şimdi büyük ihtimalle bu baskın bunların hepsine tek atacak gibi geliyor bana. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Buraya attığımız anda bütün adadaki herkesi öldürüyor. Koy bak şimdi kafasına. Bu sefer düşür. Şöyle bir üç dört tane düşür ya. Aha bir çok güzel. Bir tane daha çok güzel. Harika harika tamam. İki tane de oradan deri düştü ama şu anda güzel bak. Scrap metalleri hiçbir şey yapmadan kasıyorum. Şu anda görüyor musunuz? Sadece bir tane tuşa basıyorum. Zaten on tane lazım bana. Bak işte benim göstermek istediğim aslında buydu. Öbür adada da ben bunu yapmaya çalışmıştım ama öbür adada yemedi. Çünkü orası bayağı büyüktü arkadaşlar. Şimdi bu ada küçük olduğu için bakın şunun boyutuna bakın. Çevreden gelen bütün dalgalar bütün N P C'leri yok edebiliyor burada. Bir de şuradan son kez bir izleyelim bakalım. Bak dalgalar geliyor. Bak bak bak. Bütün adayı kapladı, gördünüz mü? Bu arada lan bu arada üç tane düştü bu sefer. üç, on tane oldu mu? sekiz tane olmuş arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapmadan sadece bir tane tuşa basarak şu anda scrap metali neredeyse bitirdim. Ha, şundan da bir tane düştü. Hadi hemen bir tane daha düş. Şunu da at. O da şimdi dalgalar da arkadakileri toplasın. Ben de buradakileri keseyim. Görüyor musunuz? Hem diğer taraftakileri öldürüyorum hem buradakileri aynı anda. Ama düşmedi. dokuzda kaldı, düşmedi. Ver lan bana. Ver lan. Evet, gerçekten orada çok kızmıştım. Ver lan dedim. Direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi düşürdü. Şimdi bakın. Bu da bitti. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Tabii ki magma ore kaldı. sekiz tane gerekiyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam şimdi tekrar bakmaya üşendim. sekiz tane magma ore kaldı. Hemen ben magma köyüne bir gideyim. O magma köyüne bir gidelim. Orada yine aynı taktikle atacağım abi quake şeyini. Hepsini toplayacağım. Çevreme toplayacağım ve keseceğim kolayca. Hadi bakalım.
Evet, magma köyü yolcusu kalmasın. Magma köyü iniyorum. İniyorum abi. Bakalım. Aynı taktik burada da çalışacak mı arkadaşlar? Deniz baskın, bak şöyle tam ortadan atayım. Çünkü bak bu ada da küçük bir ada. Atıyorum şu ortaya. Bakalım şimdi o dalgalar buradaki hepsini öldürecek mi? Ya hepsine tek atabileceğini zannetmiyorum dalgaların ama büyük ihtimalle toplayacak. Evet. Olsun, toplaması da bizim için yeter ya. En azından sağa sola koşmamış oluruz abi. Bak gördün mü? Tek seferde bütün adadaki şeylerin hepsini toplamış oluyoruz arkadaşlar. Yine toplasın hepsini. Bu arada neden tek atamıyorum biliyor musunuz? Hemen göstereceğim. Şunları tekrar bir keseyim. Niye tek atamadığımı size göstereceğim. Gelin. Toplan toplan toplan. Sen de gel, sen de gel. Hepiniz gelin abi. Köprünün başında toplanıyoruz ve parti. Çok güzel. Hiç düşmedi. Çok güzel. Yine düşmemeye başladı. Anlaşıldı. Ben kamerayı kapatırsam, videoyu kapatırsam o zaman düşecek. Benim tek atamama sebebim şu anda bu. Bakın benim çünkü istatistiklerimde meyvem max değil. Yani meyvem max olsaydı eğer bunlara büyük ihtimalle yine burada tek atacaktım. Ya benim istatistikler biraz yanlış olduğu için hala da düzeltmedik onu. O yüzden hasarı biraz daha az vuruyor. Agalar. Agalar magalar. O yüzden tek atamıyorum yani. Şimdi bir önceki adadakiler çok kolaydı. Onlar tamam. Gelin parti vakti. Köprü başında parti vakti. Köprü başında. Ya kardeşim ya. Kardeşim ya. Oğlum. Ya bir dakika. Acayip sinirlendim şu an. Nasıl düşmezsin ya? Hı? Oğlum sizden de düşüyor muydu lan yoksa? Düşse de düşmüyor ki zaten. Zaten düşse de düşmüyor ki. Ben arkadaşlar vallahi son kez deneyeceğim. Son kez deneyeceğim. Düşmezse kamerayı kapatacağım. Videoyu kapatacağım. Vallahi öyle deneyeceğim. Çünkü o zaman çıkıyor. Bak bu sefer yine tehdit ediyorum. Tehdit ediyorum. Hadi bakayım. Bakalım bunlar tehditten anlıyor mu? Gel. Gel gel gel. Bir tamam, köprü başında toplanmayalım. Başka yerde toplanalım isterseniz he. Siz burayı çok sevmediniz. Hı? Çabuk bak, bu seferkinden en az iki tane istiyorum. En az iki tane istiyorum bakın. Yoksa gerçekten kapatır giderim. Kapatır giderim. Gel buraya. Gel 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 gel. Al bunu.
İkinciyi de sen ver hadi. Vermezsen verme, bana ne oğlum. Ben de başkasından alırım. Değil mi la? Ver. Yok. Tamam tamam tamam, abartmayalım abartmayalım. İkinciyi ikinciyi vermiyorlar abi. Ben yine de ama yine de yine de bu işi bırakmayacağım abi. Bu işi bırakmayacağım. Hadi defol git. Defol git. Gelin lan buraya. Ya arkada <laughs> bir de bir şey söyleyeyim mi? Çok da güzel vuruyorum ha. Tam böyle düşürmelik vuruyorum yani. Hani ona vuracaksın, oradan artık düşecek yani. Bak mesela şu. Bak. <laughs> Yani işte olması gereken bu kardeşim. Bak ben düşürmek için vuruyorum. Bak kaç tane oldu şu anda? Evet, şu anda üç tane toplamışız arkadaşlar. beş tane daha kaldı. Ben şimdi beş tanesini de böyle toplayayım. Sizi daha fazla bunaltmayayım ben. Toplayıp geliyorum. Hop, yine geldim arkadaşlar. Evet, ben çoktan işimi bitirdim. sekiz tane magma ore düşürdüm. Ve şimdi Blacksmith babanın yanına gidiyorum denizde. Bu arada giderken size bir şey söyleyeceğim. Videoyu kapattım ya. Arkadaşlar bak çok ciddiyim. Videoyu kapattığım anda ilk kestiğim gruptan üç tane düşürdüm. Vallahi billahi üç tane düşürdüm ya. Abi açıkken olmaz. Kapatırız olur. Ya ben size de göstermek istiyorum o düşme anını. üç tane peş peşe düşmesini. Ama yok baba, izin vermiyor. İzin vermiyor. Vermiyorsan verme lan, bana ne oğlum. Ben vallahi işimi hallettim. Blacksmith baba burada. Hazır buraya da gelmişken dur. Bir tane koysam böyle ben Blacksmith'e gidene kadar kasalım. <laughs> Oğlum çok iyi la. Bak bak, Blacksmith'i ararken level kasıyorum. Beleş ya, ama unutmayın arkadaşlar, Quake V iki bu. Quake'in V iki olmuş hali. Neyse. Hadi bakayım Blacksmith baba. Şunların hepsini bir upgrade'le. Öncelikle işlenmiş tüfek arkadaşlar. Hemen bunu upgrade ediyorum. Et bakayım. Süper. Şimdi sırada silah var arkadaşlar. Evet, normal bildiğimiz silah. Ver onu da. Çok güzel, çok güzel. Kullanacağımdan değil. Yani bu silahı falan benim kullanacak halim yok ama maksat abi şu üstünde yıldız görünsün. Bakın biliyorsunuz upgrade olan silahların yanında falan böyle yıldız çıkıyor. Benim amacım hepsini böyle yıldızlı yapmak. Ve son olarak arkadaşlar top top. Evet, top top içinde beş tane kuyruk, beş tane ore. Hatta ben oreyi biraz da fazla toplamışım. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Yani e, olsun olsun. Fazla mal göz çıkarmaz. Upgrade et.
Süper. Top top da tamamlandı arkadaşlar. Yani benim size videoda söz verdiğim üç silahı da yaptım. Silah, işlenmiş tüfek ve top top. Şu anda upgrade edildi kardeşlerim. Videoda tabii ki burada bitti. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.